Hiç koyma sen al.
Kaç kollama koyayım mı?
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 21. Bölüm kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızdayım. 21. Bölümden muhteşem set arkası Ferit ve Seyran çiftimizden kamera arkası aşk dolu sahneler geldi. Anında sizlerle paylaşıyorum. Güzel görüntüler Mert Ramazan Demir yani Afra Saraçoğlu'ndan aşk dolu sahnelerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Dizinin diğer oyuncularını görüyorsunuz arkadaşlar. Dizinin setini hazırlanırken güzel kamera arkası görüntüler geldi. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.